Seni de mi ıslattılar? <laughs> Hani götürsene. Göstersene onları, göster onları.
Allah manyak mısın canlı yayında?
Onları göster onları.
Oğlum canlı yayında olmaz, kızar. Her yerim ıslandı yemin ederim, şuna bak.
Tamam tamam tamam, onları da göster bakayım, onları da göster.
Tamam ama canlı yayında olur, kızar. Durduk yere laf yemeyeyim.
Ya ne olacak be, saçmalama, bir şey olmaz.
Sessiz ol oğlum, sessiz ol.
Tamam.
Islandı mı ne nasıl bir laf?
Var mı bir şeyler?
<laughs> Şaka şaka, var var. Var var. Var. Ha.
Banyoda mı?
He.
Hı.
Oradan gözüme oğlum tüm ıslanma yerim ya.
Manyak.
Duştan çıkıyorum. Duştan melekten duşa girdik.
Hı.